Bugün sizlere Oracle VirtualBox'ın kurulumunu göstereceğim. Buraya Oracle VirtualBox diye giriyoruz. Çıkan ikinci siteye tıklıyoruz. Buradan Windows seçiyoruz. Ben de yüklü olduğu için tekrardan yüklemiyorum ben bunu. İptal ediyorum. Buradan klasörlerden VirtualBox'a tıklıyoruz. İleri, ileri, evet, ileri, yükle diyoruz. Şu anda kurulmakta. Ve bitire tıklayıp, evet, şu anda Oracle VirtualBox kuruldu.